Aziz şehitlerimizin geride bırakmış olduğu, bizlere emanet etmiş olduğu din, vatan, bu topraklara sahip çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerin dualarını sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle. Dualarımızı Kabe'de yapılan, Ravza'da yapılan ve kabul olunan duaların zümresine ilhak eyle. Bizleri burada dua etrafında şehitlerimizin huzurunda nasıl bir araya getirdiysen, aynı şekilde birlik ve bütünlük içerisinde vatan savunmasında bir araya gelebilmeyi, o ruhu her daim taşıyabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Bizim şehadette depremde verdiğimiz şey daha yeni.
Evet, Evet,
Nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah.
Nerede kalıyorsunuz?
Malatya'dayız.
Evinizde durabiliyor
Konteyner'de Sayın Valim. Ben gittim ziyaret ettim.
Evler yok.
Geldi müdürümüz.
Müdürümüz geldi, sağ olun. Allah razı olsun.
İyi, konteyner aldılar.
Ziyaretimize geldi. Allah razı olsun.
Bunlar da geçecek.
Geçecek elhamdülillah.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Cümlesinin kabrinin nurun ile purnur eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme onları ve bizleri komşu eyle ya Rabbi. Geride bırakmış oldukları ailelerine, kahraman gazilerimize sağlık, afiyet ihsan eyle ya Rabbi.